Herkese hayırlı günler diliyorum arkadaşlar. Böyle bir son durum videosu çekmek istedim. 5 değil 6 adet yeme düşmüş yavrumuz mevcut. 6 adet şu anda yeme düşmüş sultan papağanı yavrumuz mevcut arkadaşlar. 2 adet lutino sarı olanlar yani arkadaşlar. 1 adet grey, 3 adet cinnamon pearl dediğimiz, yani şu arkadaşlar alacalı renk diye geçer. 6 adet kuşumuz mevcut. İsteyene sahiplendirilir. İstanbul Bahçelievler Kocasinan'dayım arkadaşlar. İstanbul Bahçelievler Kocasinan'dayım. Elden teslim ediyorum. İstanbul içinde ortak noktada buluşulur. Ancak kapora alarak buluşabilirim. Çünkü bazı ne derler, kendini bilmez arkadaşlar alacağım diyor, çağırıyor. Oyun oynuyor arkadaşlar. İşi gücü olmayan insanlar. Ben daha çok evde bakacaklara sahiplendirme yapıyorum. Yani alsat yapacaklar ulaşıyor. Onlara vermiyorum arkadaşlar. Evde bakacak, aile ortamında yetişecek. Yani o şekilde veriyorum. Onun dışında kuş vermiyorum arkadaşlar. Muhabbet kuşlarımıza gelecek olursak yavruları yeme düştü. Muhabbet şu an yanılmıyorsam bir tane atmıştı da kaç tane oldu? Bir mi? Evet, ikinciyi de atmış arkadaşlar. Tekrar yumurta geliyor. Onun yavruları da burada arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hepsi vasıflı. Bunlar jumbo yavrusu arkadaşlar. Tanesi 300 lira. 4 tane 1000 lira arkadaşlar. Tanesi 300 lira. 4 tanesi 1000 lira. Jumbo yavrusu. Piyasada 600-700 lira bandında değişiyor arkadaşlar bunlar. 4 tane 1000 lira. Alan arkadaş ayrını görsün. Bunlar da böyle. Bunlar da 3 tane yumurta var şimdilik. Daha gelmez herhalde. Şu şekilde yaptılar.
Onun üstündekiler arkadaşlar yavrular yeme düşme ayarına geldi. Onun üstünde de arkadaşlar erkeği attım yanına, dişi yuvada. Şöyle göstereyim. Kızgınlık yumurtası atmış arkadaşlar. Kızgınlık yumurtası atmış. Ben de erkeği attım yanına. Bakalım artık hayırlısı. Yavru gelir inşallah. Bunlar arkadaşlar isteyen olursa sahiplendirir. Güzel yavrular. Sağlıklı. Herhangi bir sorunları yok. Gördüğünüz gibi Vita Molen nemli mama kullanıyorum. Dandik mama kullanmıyorum. Şu an 10 kilosu 1100 lira arkadaşlar kullandığım mamanın. Hani ona göre. Sadece darıyla beslemiyorum hayvanları. Gördüğünüz gibi. Burada konuşan kuşumuz vardı arkadaşlar hatırlıyorsanız. Konuşan kuşumuza dişi aldık. Konuşan kuşumuzun şu anda maşallah diyoruz 4 tane yumurtası var. 4 tane yumurtası var arkadaşlar. İsteyene yavru, isteyene takım verebilirim. İsteyene şu şekilde jumbo muhabbet kuşları arkadaşlar. Bunlar jumbodur. Jumbo muhabbet kuşları. Daha yeni 30 günlük arkadaşlar bunlar. Ele kola alıştırmalık. Şöyle tekrar göstereyim. Tanesi 300 lira arkadaşlar. 4 tanesi 1000 lira. Bu şekilde. Bunlar pet shoplarda 600-700 lira bandında gezen jumbo diye satılan kuşlardır arkadaşlar. Babası bu şekilde. Kuşlar babanın ayarında olacak. Allah nasip ederse. Bu şekilde arkadaşlar. İstanbul Bahçeli Evler Kocasinan'dayım. Tekrar söylüyorum arkadaşlar. İstanbul Bahçeli Evler Kocasinan'dayım. Şehir dışından isteyen arkadaşlar çok ulaşıyorsunuz. Gönderim ücreti karşılandığı takdirde, hesaba para yollandığı takdirde kuşu kutuya koyarım. Otogara ya da burada tanıdığınız varsa ona teslim ederim. Hani o şekilde olur. Yoksa hani sen kuşu yolla ben sana yollarım falan filan. Hani o işlere pek girmiyorum arkadaşlar. Onu bilerek, düşünerek yazalım. Gönderim ücreti alıcıya ait.
Dosta gidecek kuşlar arkadaşlar. Bugüne kadar sattığım, sahiplendirdiğim kuşlardan olumlu dönüşler alıyorum. İnşallah bundan sonra da olumlu dönüşler alacağım arkadaşlar. Kuşlar çok güzel. İthal pet shop kuşlarıyla karşılaştırmayalım. Bu şekilde. Tüylerini temizliyorlar. Bit yok arkadaşlar. İlaç uyguluyorum. Anne baba tüyleri olduğu için tüylerini temizliyorlar. Bu şekilde arkadaşlar. Sağlıkla kalın. WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Yorumlara numaramı bırakıyorum. WhatsApp'tan ulaşın, konuşalım, anlaşalım arkadaşlar. Alışverişimiz olsun. Herkese hayırlı hobiler diliyorum. Sağlıkla kalın.